Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim İtalyan mutfağından. İtalyanların en meşhur ve çok tükettiği soslardan bir tanesi bolonez sosun tarifini vereceğim. Daha önceki videolarımda Napolitan sos nasıl yapılır onun tarifini vermiştim. Arzu ederseniz oradan bakabilirsiniz. Bugünkü tarifim İtalya'ya has bir tarif. Kıyma bazlı, et bazlı bir sos. Aslında bizim Türk mutfağında musakka, kıymalı makarna ve kıymalı yumurta yaparken kullanmış olduğumuz harcın biraz daha değişiği. İçeriğinde farklılık olarak havuç ve fesleğen var. Malzemeler göründüğü üzere iki yüz elli gram kıyma, bir su bardağı domates rendesi veya püre de kullanabilirsiniz veya ufak ufak doğranmış domatesi kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı salça, iki tane havuç, bir tane soğan, iki üç diş sarımsak, bir çay kaşığı kadar fesleğen, yeteri kadar tuz ve çok az, yarım çay bardağından az sıvı yağ kullanacağız. Öncelikle şöyle tahtamızı alalım. Soğanımızı küçük küpler halinde doğrayalım. Şimdi soğanı sosu yapacağımız, kavuracağımız tencereye koyalım. Havuçları da rendeleyeceğiz. Evet, havuç ve soğanı rendeledik, doğradık, ocağa koyduk. Altını yakalım. Az biraz yağ, çok fazla koymaya gerek yok çünkü kıymanın da kendi yağı var. Ve bunları güzelce kavuralım. Yakmadan hafif dirilikleri gidinceye kadar kavurmak yeterli.
Evet, havuç ve soğanı güzelce kavurduk. Şimdi kıymamızı atacağız. Ve güzelce tekrar kavurmaya devam edeceğiz. Kıyma önce suyunu salacak. Daha sonra çekecek. Evet, kıymamızın rengi döndü. Şimdi bu noktada salçamızı atacağız ve tekrar güzelce kavuracağız. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar. İtalyan mutfağına karşı ayrı bir sempatim var. Alakart mutfağı olduğu için çok hoşuma gidiyor. Ve bu bolonez sosu çokça yapıp porsiyonlar halinde buzluğa atabilirsiniz. İşten geldiğinizde yemek yoksa hemen bir yumurta kırabilirsiniz. Veya makarna üstüne atabilirsiniz. Gayet pratik oluyor. Evet, salçamızı güzelce kavurduk. Şimdi domates atalım. Bu sosta su kullanmıyoruz. Tamamıyla içeriğindeki sebzelerin ve kıymanın suyuyla olan bir sos. Zaten bir iki dakika sonra hazır olacak. Şimdi sıra geldi sarımsağı atmaya. Sarımsak, baharat, tuz, bu gibi aroma veren ürünleri genelde en sona doğru atmak daha iyi olur. Kokusunu, aromasını her zaman için daha iyi verir. Evet, sosumuz oldu. Şimdi tuzunu atacağız. En son fesleğen atacağız. Eğer taze fesleğen varsa onu da koyabilirsiniz. Küçük küçük doğramak kaydıyla. Fesleğen gerçekten buna farklı bir aroma veriyor. Sosumuz oldu. Altını kapatalım. Bu soslarla, bu soslarla enfes tarifler yapmak adına Kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, videomu yapmış olduğum tavada bitiriyorum. Çünkü sunumluk bir şey yok. Bugünkü tarifimiz bolonez soslu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.